atınca inat yapıp bekledim nedeni yoktu tabi sapıtmıştım Güvenimi mey bana babam alıştırdı ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla birkaç kez denedim geri zekalıyım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı şimdi de bu be 8. sınıfa başladım sınıfta tenis adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar ayıkmazdım İyice hırslandım gidip duygularımı önüne serecektim ya hırgandım Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz gidip hediye falan ver Hediye falan derdi bana param yok daha bakan derdi ki bu çocuk ıslı istediğini alır uğraşır yani dişi diştir Madem öyle hediye lazım para bulmak için gidip bir işe girdim Bir cuma günü tam işimi bitirdim kapıdan içeri yedeniz girdi Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş gerilmiştim Ona da neden buradasın dediğimde güldü sonra dedi ki can babam nerede ben kafam yerde bir şekilde içeri gittim kapandım dedim ki sabah gelmez o Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı Hani kolaydı lan taş beş işleri sürekli acı çekip panik olandım Ama o gün bir cesaret patladım volta atar gibi bir bir geri gidiyordum Hediye ve çiçekle karşısına geçtim ve sonunda dedim ki seni seviyorum En güvendiği çalışanı bendim söyledim kızını sevdiğimi ve de o hediyeler almak için çalışıp da onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini ben de tekrar teşekkür ettim kızınızı bana emanet ettiğiniz için bunun üzerine birkaç hafta geçti ben garip oldum hastalandım meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim ilaç cezar sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden İnat yapar hırs yapar kaçardım hastane ortamlarından sonra da saçmalardı Ama iki gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle Ben hastaydım hala gitme dedim olmaz dedi Ve feda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için tamamlan gitmeyeceğim dedi bizde kalacaktı Dörtte kalan bir telefon Tüm gecemizi berbat edince Tabi şaşırdım hatta polis vardı Dedi ki evladım sen kimsin Ben Deniz'in erkek arkadaşıyım Gecenin bu saatinde sen kimsin Beni iyi dinle işte, bir bak şimdi Dedi ve sözüne gerilerek devam etti Seferi tarla bir trafik Hayamına koyup deniz uyuyordu bir bilsen kendimi çok zor tutuyordum Onu nasıl anlatacağımı da kuruyordum kafamda deniz yandı ve de söyledim Ağlama çığlıklarını da duyuyordum bu nasıl bir hayat dersi lan Şans her defada kaderin ağlarını üstüme atıp da hayatımın amına koyuyordum Ailesi yoktu artık onun ama benden başka ben her şeyiydim Bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu Bu da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sanıp Her geçir kullanmak kullanmakta bir dert değildi Tabi hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedik de ama Olgunlaştım geliştim Okulu bırakıp bir işe girdim Çünkü biz evleneceğiz lan demiştik O dönem Türkiye'nin coğrafyasından da Daha çok denize sahiptim Onu sade dörtte üçü denizde kaplı Benim her tarafım tenizdi İki sene geçti biz de kalıyorduk Bir sıkıntımız da yoktu çok şükür Annesi ve babası gibiydi, Her zaman yanındaydım da çok küçük yaşta vefat edince kaybetti her şey o mutluyken bile gösterit olup Babamdan görmediğim baba şefkatini denize gösteriyordu Ben işe giderdim o yemek yapardı Evde de sürekli sebep arardık sarılmak için Öyle eve geç kalma erkenden gelsen hep tamam mı deyince Tabi beni o ediyordu Yeni imkanlar yaratıyordu Beni görmek için evde can atıyordu Kalbi küçük sade ben çünkü senimiz gibi gece yorgun argın döndüm eve ve keyif yoktu Kapıyı çaldım anne açtı boşuna arama dedi ve evde deniz yoktu Ben de merak edip de sordum nerede bu kız evde iyice köpürmüştü Denizin öz abisi gelip de kızı İstanbul para götürmüştü İki ay geçti haber aldım anda valizimi toplayıp İstanbul'a Gittim abisi her gün dövüp de sorumlu